Onur Miraç, bu ne ya? Neye bindin sen? Aa, bir dönen koltuğa mı bindin?
Bir tane daha.
Ne ki bu acaba? Çok güzel anneciğim. At bakalım çalışacak mı? Evet, nasıl bir şey acaba?
Bir tane daha.
Çalışmadı. Bir tane daha atmamız. Ah, çalıştı. Ne yapıyormuş bu ya? Aa, dönüyor. Aa, çok güzel. Onur Miraç. Ay dede de var üstünde anneciğim ya. Böyle ışıkları yanan, dönen bir oyuncağa bindik biz. Ne olduğunu bilmiyoruz değil mi anneciğim? Aa, ne kadar güzel bir oyuncak. Aa, çok güzel anneciğim. Sıkıldın mı? Ama şu an çalışıyor. İnmek mi istedin? Tamam. Dur bakalım. Onur Miraç bunu sevmedi galiba. Neden anneciğim? Sevmemiş. Bakalım o zaman biz durduralım insin. Aa, şimdi ne buldun ya? Aa, çekiçle vurma oyunu. İçinden neler çıkacak anneciğim bakalım. Onur Miraç, bunda zamanın kısıtlı ama çok hızlı olman gerekiyor yenebilmen için.
3 liraya mı çalışıyor?
Bilmiyorum. At bakalım kaç tane de çalışacaksa. Başladı anneciğim galiba. Başladı mı? Hayır, başlamadı. Bilmiyoruz ne kadar çalıştığını.
Bir tane daha mı atayım?
Hı hı. Bir tane daha atıyoruz. Bakalım başladı mı? Aa, bu neden başlamıyor ya? Onur Miraç başlamadı.
Eline değme, eline değme.
Anneciğim başlamadı. Başladı Onur Miraç, çabuk. Ah, çok hızlı olman gerekiyor. Çok hızlı, çok hızlı takip etmen gerekiyor. Çabuk. Aferin sana ya. Ah, çabuk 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 çabuk. Onur Miraç çabuk. Oo, çok güzel ya. Yeniyorsun onu. Aferin sana ya. Bir daha. Bakalım şimdi nereden? Ay, hep aynı yerden çıkıyor ya. Çabuk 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 çabuk. Ay, kurtar hemen onları. Aferin sana ya. Hadi bakalım şimdi. Aa, nereden geliyor, nereden geliyor? Çabuk. Evet. Süpersin ya. Hepsini yapıyorsun Onur Miraç. Aferin sana. Süper. Vur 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 vur. Kurtar onları. Aa, çok güzel. Bir daha. Geldi geldi geldi, bir daha. Bir daha. Aferin sana ya. Aa, kafan karıştı galiba. Anneciğim ters tarafıyla vuracaksın. Ah, yendin mi? Aa, bitmedi daha. Vur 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 vur. Oo, bunu kaybettin. Aa, kaybediyorsun. Hızlı olman lazım. Artık çok hızlandı.
Ah, çabuk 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 tekrardan. Tekrardan. Onur Miraç artık hızlandı. Çok hızlı olman gerekiyor kazanman için. Çabuk çabuk çabuk. Hadi vur. Aa, nereye geldin ya? <laughs> Yine mi basket atacaksın sen?
Geldi.
Hadi başla bakalım. Geldi toplar.
Tut ben sana vereceğim. Tut at.
Hadi babam veriyor. At bakalım. Aa, basket olmadı. Aa, hayır girmedi. Hadi daha hızlı olman gerekiyor. Aferin sana basket. Aa, bu da girmedi. Bas. Aa, ama atıyorken çıktı ya. Olsun. Ay hadi bakalım, çok hızlısın sen. <gasps> Anneciğim ne kadar hızlısın. Basket. Yine basket attın. Basket.
Buraya buradan at.
Hadi bakalım. Basket. Atıyor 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 atıyor. Attın attın. Ay çok hızlı olman gerekiyor anneciğim. <gasps> Ne kadar yüksek puan aldın. Onur Miraç. Hadi at anneciğim.
Al babacığım bunu.
Aa, süren bitiyor galiba.
Al bunu.
Süper. Bu da basket. At bakalım. Aferin sana ya. Süpersin. Ay hadi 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 hadi.
Tut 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 tut.
Çok güzel. Hadi anneciğim.
Oo.
Oley.
<laughs> Alıştın ha.
Oo, süpersin ya. Aa, hadi bakalım at. Aa, girmiyor. Süper. Oo, giriyorken geri çıktı anneciğim ya.
Tut babacığım.
Hadi bakalım. Oo, girmiyor toplarımız. Neden basket olmuyor ya? Basket olsun toplarımız.
Al baba.
Hadi girsin anneciğim, at.
Bitti.
Aa, bitti.
Bu da bitti.
Kısaymış ya.
Açacaksın mı daha?
Bitti. Evet, hadi bir tur daha oyna bakalım.
Hadi oynasın. Ha, hayır öyle yapma. Öyle yaparsan bak abla
Onur Miraç el salla bakalım buraya. Görüşürüz arkadaşlar de anneciğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Babacığım buna mı?
Ya gidemedik biz. Yine mi burada? Aa, neye bindin Onur Miraç? Bu nasıl ışıklı? Ne kadar güzel bir araba ya. Bakar mısınız? Rengarenk ışıkları var. Anneciğim ne kadar güzel araban. Evet, bu araba da çok güzelmiş. Nereye gidiyorsun, arabana bindin? Beni de götürür müsün anneciğim? Hadi beni de götür. Bakalım o ne var? <gasps> Ay, direksiyonu var. Burada neler neler varmış. Evet. Ben de geleyim, beni de götür bakalım. Hadi ben de gidiyorum.